Selam gençler, nasılsınız? <laughs> İyisinizdir inşallah. Kendini genç hissedenler. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Benimle yaşıt arkadaşlarımın gözlerinden öpüyorum. Küçüklerin de yanaklarından öpüyorum. Hoş geldiniz arkadaşlarım. Yeni bir vlog başlattık. Güzel izlenmelerimiz olsun. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Beğenileriniz için, yorumlarınız için de teşekkür ediyorum. Kız ne güzel giriş yaptım ben öyle. Aferin bana. <laughs> Hoşuma gitti. Ee, şimdi kızlar, sabah pişimizi yaptık. Çocuğum pazar günü gidiyor. Sevdiği şeyleri yapayım. Akşama da poğaça hamurunu yoğuracağım. Pizza poğaça. Böyle beze beze yapıp üzerine malzemelerini koyacağım. Mustafa çok seviyor. Babası bisküvi almış. <laughs> Bir kutu. Ee, ondan sonra başka da bir şey istemiyorum dedi anne. Dedim yapayım kek falan yapayım, yufka alayım, börek. Hayır hayır dedi, sadece poğaça yap. Ondan sonra zaten kantini falan her şey, yemekhanesi her şey güzel. E, tabii ki ev gibisi de olmuyor. Şimdi oraları toparladım. Kim arıyor? Beni Ayşenur arıyor. Döneceğim şimdi size.
Ay ne güzel şeyler var.
Biz Elif ile buluştuk da kız bu yeşil de var bunda. Bu yeşiller ne?
Herhalde şeyler çıkmıştır şunlar.
Hı, bu daha güzel. Değil mi? Çok tatlı.
O da güzel. O da güzel.
Çok güzel bu.
Bir dakika.
Kaçaymış bunlar?
Sor bakayım.
Mı? Bu ne kadar?
Ay ben bunlardan şeyden Eskişehir'den almıştım. Lavanta.
Ay. Küçük poşete koyayım.
Bak al kalmaz. <laughs>
Ha. Evet. Tam da istediğim gibi alayım ben bunu.
Ha, al al. Al al kaçırma.
Alayım ya.
Nay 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 nay.
Bunlar hediye paketi mi? Kim bakıyor buraya? Mağazası. Buyurun. yetmiş mi?
Arkadaşlarım şimdi halıcıya geldik. Ee, Ayşenur'lara aldığımız halıcı. Burası Beğenal Halı. Çocukların odasını ayırıyor. Artık iki oğlunu ayırıyor. Bir perde halı. O gün benim gösterdiğim halıyı da beğenmiş. Ay ben size onu göstermedim. Dur. Onu da şimdi bu konuşmadan sonra ekleyeceğim.
Arkadaşlarım hazır olun. Şimdi size çok güzel bir halı paylaşacağım. Modeline vuruldum. E, eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Benim buradaki e, antredeki halım krem tonlarında biliyorsunuz. E, aynı aldım halıcıdan arkadaşlar. E, cool halı. Şimdi açalım mı? Hadi bakalım açalım beraber. Tek kelimeyle kalitesine, dokumasına, hafifliğine hayran kaldım. Şöyle açayım. Şöyle tam görün arkadaşlarım. Şu püskül detayı da çok güzel. Yakından çekeyim size. Bakın. Şöyle arkasını da göstereyim. Şimdi şu kısmı da göstereyim arkadaşlarım. Almak isteyenlere. İstediğiniz ölçüde kestirebilirsiniz. Salona alın, antrenize alın, yatak odanıza. Krem rengi de çok satılıyor. Ama şu renk benim antreyi patlattı.
Hangi krem arkadaşım? Şimdi ben size böyle birkaç tane halı modeli göstereceğim. Yakından da görün. Ee, sayfanın ben size linkini de bırakacağım. Şöyle. Bunu çok beğendim. Şöyle uzaktan da göstereyim. Uzak çekimde birazcık netlik düşüyor. Şu da bakın. Çok hoş. Dokuması olsun. Çok güzel. Sen baktın mı? Hadi gel gidelim. Teşekkürler canım. Burada birkaç tane de model de baktık. Şunu çok beğeniyorum ya. Çalsak mı ki birkaç tane şuradan?
E gidiyormuşum bu sefer, unutma.
Şeyden alayım değil mi? Belgin'den alayım.
Hı.
Kız Belgin ayır bana. Gel. Ee, Hanımeli etkinliğine geldik arkadaşlarım. Tabii ki müzik de var. Artık o kısımları kırparız.
Baksana güzelmiş bu. Hmm, ay çekim de yapıyorum ama bir mahsur olur mu? Olmaz değil mi? Tamam, çok güzelmiş bu. Tabii bize olur, <laughs> bana olur mu? Evet, lastikli çarşaflar. Gel. Her şey yüz T L. Bu penye mi havlu mu?
Bunların kumaşları penye.
Alo.
Vallahi keşke müzik olmasaydı. Ben şu pantolon mu ki? Ben şunları çok beğeniyorum. Bu şalvar mı oluyor? Şalvar pantolon mu oluyor bu?
Şalvar. Farklı şalvarlar da var burada.
Ne kadarmış? Güzel. Çilek reçeli. Ne ka- ne kadar? yüz T L. Salça değil mi bu da?
Kurşunlu çileği.
Kurşunlu mu? Kurşunlu da iki buçuk sene çalıştım. Fabrikada.
Aa, hangi fabrikada?
Freşo.
Eşim Freşo'da çalışıyor.
Aa merhaba. <laughs> Teşekkür ederim. Gel şöyle yavaş yavaş gezelim. Buradaki herkes İnegöl'de değil mi? Çarşı şey dükkanları var, mağazaları var. Allah Allah. Yok kız, dışarıdan yoktur zannetmem. Şallar filan.
Bak gömlekleri var.
Hani gömlekler? Aa kız bunlar ne güzelmiş.
Ee, şunlar bak.
Ay çok beğendim.
Sepettekiler yüz elli ve iki yüz olarak değişiyor.
Bak şöyle. Her şeye uyar.
Bu renkli de iki yüz.
Ay evet. Ne kadar bunlar?
Altılı dört yüz elli lira o model. Buradaki modeller o şekilde.
dört yüz elli.
Bunlar biraz daha uygun.
Şunu çok beğendim.
Üç boyutlu diye.
Evet, üç boyutlu olarak.
Şu da uyar.
Hmm, o da güzelmiş. Baksana ne güzel yapmışlar. Arkadaşlarım bakın size de ben şöyle hani göstereyim. Şunu, bu yıkanma da yıkanmaz.
O hemen lekesi çıkıyor. Islak mendille bile evet silip, silip çıkarabilirsiniz.
Öyle mi?
Leke tutmaz kumaşlar.
Ha. Çok hoş.
Başka yerden mi girdiler?
Gel biz gezelim.
Ne güzel bak Aysun.
Hangi gömlek?
Çiçek.
Buyur, hoş geldin yavrum. Hoş bulduk abla. Son bir tane kaldı abla.
Boyun kaç? Biliyor musunuz?
Ay boyunu bilmiyorum.
Bu kadar var mıdır?
Ama yine kalçaya falan geliyor.
Uzundur uzundur. Elif o beğendiği gömleği şimdi üzerine giyecek.
Sabah bir abla da öyle yaptı da düğün varmış, yeşilinden aldı.
Arkası değil mi şey önemli? Bak dön bakayım. Bu bir tık kısa. Ama kaç? İki parmak. Şöyle iki parmak filan.
Baksana.
Ha.
Şöyle.
Şu çok güzelmiş.
Ama sapsız.
Şunlar nasıl?
Güzel. Tanıştınız mı kardeşim?
Tanıştık.
Tuğba, Aysun, Aysun.
Tuğba'yı biliyor. <laughs> Benziyorsunuz ama. Ya bir de müzik de var ya, hep telif var ya. Bak ben bunun çalışmasına gidecektim. Olmadı, nasip olmadı. Bakın arkadaşlarım. Bunun bir ismi vardı da unuttum ben. Ee, gitmeyi çok istiyordum ama olmadı. Elif, kocanla bunlardan al. Birbirine yapışıyor bunlar. Mıknatıslı. <laughs> Evet, ay bu çok güzelmiş. Çelik mi bunlar?
Evet.
Güzelmiş. Ahmet'in ürünleri. Ben buradan ununu aldım, şunu aldım, şunlardan aldım. Bunlar Solingen mi?
Evet, Solingen Almanya'da geldi.
Ne kadar?
Altılısı iki yüz elli T L ama tekli satıyor.
iki yüz elli.
Gel bakalım. Merhaba. Siz bakıyorsunuz.
Evet abla.
Ne kadar bu? Sen.
Dörder yüz ablam.
dört yüz.
Ufak şey ablam. Biliyor musun değerli şey.
Dur şöyle bir bakalım.
Bak şöyle onlar yetmiş beş.
Evde tost yapmam kendime ama dışarıda şunun kokusunu ölüyorum.
Kıymalı mı sade mi?
Bak pişi falan da var burada Elif. Sabah yaptım.
Pilav daha gelmedi.
Gelmedi henüz. Ne kadar onlar?
yirmi beş lira.
yirmi beş lira.
Yeni çıktı, sıcak sıcak.
Bunlar
Ee, bunlar e, soğanlı ve yumurtalı, e, kıymalı mı?
nasıl soğanlı yumurtalı?
Evet. Çok güzel bir tat. Şurada da kıymalılarımız var.
Soğanı ne yapıyorsun?
Kavuruyoruz. Yumurta kırıyoruz. İç harç.
İçecekler oluyor.
Bak sana tatlı alıyorum. Bu ablanın her şeyi çok güzel biliyor musun?
Öyle mi?
Kesin. Ben hep alışveriş yapıyorum.
Nerede sayfası var mı?
Var. Antep evi.
Hayır, İnegöl'de var mı? Aa. İnegöl'de oturuyorum ama ben çoğu şeyi de bilmiyorum. <laughs> Vallahi o bereketli olsun.
Çok lezzetli valla. Kesinlikle.
Sağ olun.
Ay pardon.
Anneciğim yavaş.
Şimdi şu soslara bakacağım da ben.
Anne hepsini çekelim biz.
Ben şöyle geçeyim.
Gel sen benim yanıma.
Ben de Gaziantep'ten şimdi şey getirtiyorum salça. Size ne kadar kilosu?
seksen alacağım. seksen alacağım. Efendim?
Kilosu ne kadar?
Güneş salçası ama.
Hı hı. Ne?
üç yüz elli lira kilosu.
üç yüz elli.
Hı hı.
Tamam.
Şimdi bir sürü çeşit salça var.
Bunlar dolmalar mı?
Onlar hazır böyle karışıklar birer kilo gibi ama öyle değil tam olarak.
İçinde ne var bunun?
Közlenmiş biber, közlenmiş domates, kızartılmış patlıcan, sirke, sarımsak var.
Şimdi e, ben de yapmayı düşünüyorum da bu tarz yapayım.
Ama tutarsa.
Bu ne? Kimyon mu bu?
Şöyle.
Kimyon değil mi?
Normalde dört yüz seksen mi alacaksın? İstersen böyle üç yüz elliden bir kilo var çünkü daha var.
Nar ekşisi ne kadar?
üç yüz lira. El yapımı o da. Bir o e, nane, kekik, onların hepsi el yapımı. Diğerleri hariç. Bu şöyle, nar ekşisi kullandığınız için bilirsiniz. Bunun bir sene önceki olması gerekiyor. Bu sene yapılan kullanılmıyor, güzel olmuyor. Aroma değil bu, tamamen nar ekşisi. Çok keskin.
Ve şey koyu da kıvamlı kızlar.
Ama el yapımı.
Evet evet. Bir de bakın bu pekmez mi?
Pekmez.
O ne kadar?
Onlar dört yüz elli.
En sevdiğim tezgah.
El yapımı.
<laughs> Hadi kolay gelsin. Böyle geze geze gidiyorum. Elifler e, tost yiyecekmiş. Böyle çekim yapıyorum. Ay ne güzel koktu. Ay ne koktu. Kolay gelsin. Ne koktu böyle? İçli kö İçli köfte mi? Aa. Ay çok güzel koktu. Bunlar nereden geliyor? Antep'ten değil mi? Bak doğru. <laughs> Demin ki tezgahla da konuştum. O da Antep dedi. Aa.
Böyle olduğu zaman hamur daha böyle şey alıyor, kabarıyor, ekşiyor.
Arkadaşlarım bak içinde sadece su ve maya, un, tuz bu kadar.
Evet.
Güzel de kabarmış kıvamı filan.
Şimdi yaparken görün, yağın bir ısınsın.
Evet evet evet.
Biz Zehra Hoca'yla çok muhabbet ediyorduk. Ahmet Ağa'da İran derslerine geliyordu ama aslında ilgilenemiyorduk. Okulda böyle
Kız bizim aldığımız yer. Yeliz Vipon. Ha bak. Evet tanıdım seni. Tamam. Hoş bulduk. Şöyle kızlar. Ay kızlar. Şimdi birazcık oturduk. Çocuklar yemeklerini yediler. Şimdi birisi var. E, benim memleketli Ahıskalı. E, şimdi onların standına gideceğim. Çantacı. Bir tanışayım hanımıyla. Çok e, her gün izliyormuş beni. Gideyim hemşerimle de bir tanışayım. Eve o kadar yorgun bir şekilde geldim ki Mikail de zaten kapının önünde bekliyordu beni. Hemen üstümü açındım. Şöyle bir ellerimi, yüzümü yıkadım arkadaşlarım. Dedim Mikail kahve içelim. Kargom da geldi. Daha açmadım. Sabah geldi bu. Daha açmadım arkadaşlarım. Onu da göstereceğim size. Ne aldı yine Aysun. Aysun bu aralar çok açıldı. Hem de çok fazla açıldı. Neyse artık. Arada oluyor böyle şeyler. Güle güle kullanayım hepsini. Benden de daha güzellerini sizler alın arkadaşlarım. Bir kahve içeyim, bir kendime geleyim. Bir uykuda bastırdı inanılmaz hem de. Canlarım, kapanışımızı yapalım. yirmi dakika oldu. Şimdi bununla da herhalde yirmi iki dakika olur. Dün akşam kahve yaptıktan sonra devamı gelmedi kızlar. Öyle bir başım ağrıyordu ki başım böyle çatlıyordu. İlaç da içmedim. İnat ettim. Hani ilaçsız geçsin dedim. Işıkları da kapattım. Hani o şekilde e, hani geçsin diye baktım ama gece böyle bir kalktığımda yine böyle e, ağrım vardı ama hafifti. Sabah da herhalde o ağrıdan dolayı yorgun kalktım. Şu anda zaten temizlik yapıyorum. E dedim hemen videomu kapatayım. Sizlerle buluşalım. Sizleri seviyorum arkadaşlarım. Güzel yorumlarınız için, beğenileriniz için, puanlamalarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum sizleri. Severek izlemişsinizdir inşallah. Güzel bir e, kadınlar için yapılan güzel bir etkinlikti. Herkese Rabbim bol kazanç versin. Hayırlı kapılar açsın. Çok da fazla müzik de vardı. Bazı yerleri hızlandırdım, bazı yerleri hızlandırmadım. İnşallah telif yemem. Şimdi yüklediğimde göreceğim. Özellikle o yemek bölümü beni benden aldı. <laughs> Yemek bölümlerini çok seviyorum. <laughs> Yemeği sevdiğimden dolayı herhalde. Neyse kızlar, sizleri seviyorum. Görüşürüz.